Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda TUKAŞ Gıda'yı Aralık ayı için değerlendirmek istiyorum. Şimdi borsanın genel gidişatıyla bir başlayalım videomuza. Ben bir kere yüklü paralar yatırmanızı borsa için artık önermiyorum. Çünkü çok doygunluğa ulaşmış durumda. Ama ellerinden geldiğince borsayı yukarıda yukarıda tutmaya çalışılıyor borsa. O yüzden de borsa satış yemedikçe, sabit kaldıkça da bazı yan hisseler gitmeye devam ediyor. Şimdi Tukaş'ta görünüm şu şekilde 22,5 Aralık Kasım'ın sonlarına doğru şu anda 22,5 durumda. Bakalım 30 Kasım'da neler olacak. Aralık'ta dikkat etmeniz gereken bölge arkadaşlar 21 bölgesi olacak. 21 kırılmıyorsa Tukaş'ta günlük kapanışlar aşağısına gelmiyorsa hiç korkmanıza gerek yok. 21'in aşağısında ise işler değişir ve ilk başta şu 18 bölgesini test etmek ister. Burada da tutunamazsa bir sonraki destek bölgesi 16 bölgesi olur. Bakın TUKAŞ Ağustos'tan bu yana, ne Ağustos'u, hatta geriye gidelim mesela. Mayıs'tan bu yana sürekli şuraları görüyor musunuz, yuvarlak için aldığım bölgeleri? Temizleyelim. Yükselen diplerle gidiyor. Bakın ne demek bu? Dibi görüyorsunuz arkadaşlar. Yükseliyor, satış yiyor ama bir önceki dibine gelmiyor mesela. Şurayı görüyorsunuz, yükseliyor. Bir önceki dibinin aşağısına inmiyor. Mesela yükseliyor, bir önceki dibinin aşağısına gelmiyor. Yükseliyor, satış yiyor, bir önceki dibin aşağısına gelmiyor. Yani yükselen dipler var bakın. Hep yoluna bu şekilde gitmiş. O yüzden Tukaş'ta 21 aşağısına kırılmadıkça sıkıntı yok. Aralığın ortalarına doğru da bu rakam 22'den geçmekte. Benim fikrimi sorarsanız asla bir yatırım tavsiyesi değil ama malumunuz bizim haber kanallarında Ocak ayı gelince iki ekonomik krizden dolayı da her şeyin fiyatları yüksek. Domates fiyatları çok aşırı yüksek olacak. Geçen sene işte görmüşsünüzdür haberlerde. Domates marketlerde 30 lira. Bu sene 50 lira olacağını düşünüyorum marketlerde domatesin 50 liraya kadar çıkacağını düşünüyorum. O yüzden de bu haberler çıktığında bir ay sonra falan Tukaş'ta 28'e doğru giden, bakın şu trendinin üst çizgisi bölgesi olan buraya doğru giden bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Tabi asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Tukaş'ın ana hedefi 28 olacak. Aşağıda aralığın ilk başlarına 21 kırılmadıkça bir sıkıntı yok. Bu rakam aralığın ortalarına doğru 22'den geçmekte. 21 günlük kapanışları gelirse aşağısına dikkat edin. İlk başta 18 bölgelerine, ardından da tutunamazsa 16 bölgelerine kadar bunun satış boyu uzar. Benim bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Diğer analiz videolarım için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.